Ramazan'ın bereketi kapalı çarşıda kendini hissettirmeye başladı. Vatandaşlar sahur için kapalı çarşıdan kahvaltılık malzemelerini alırken iftar için de badem şekeri, pide ve peynirli ekmek alıyor.
Kapalı Çarşı yine Ramazan alışverişinin adresiydi. Vatandaşlar Kapalı Çarşı'ya giderek öncelikle sahur için alışverişlerini yaptı. Vatandaşlar sahur için tereyağı, çökelek, taze salamura tuzsuz peynir çeşitleri, tulum peyniri ve zeytini kapalı çarşıdan aldı. Fiyatlarsa her ürün için değişebiliyor.
Fiyatlar çökelik 70 lira, peynir 110 lira. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani uygun. Tereyağı 280-300 lira arası. Zeytinler <laughs> 100 liradan başlıyor 200 liraya kadar, 220 liraya kadar da zeytinler var.
Ramazan ayının olmazsa olmazı pideler ve peynirli ekmeklerse yine kapalı çarşıdaki fırından alınıyor. Bu yıl pidenin fiyatı 8 TL iken peynirli ekmeğin fiyatı ise 40 TL.
Ustalarımızın kalitesi, ürünlerimizin kalitesi artı dediğim gibi Kapalı Çarşı'nın kendine has bir manevi havası var. O atmosferi yansıtıyor. Bu da biraz daha bizi bir adım yine öne çıkarıyor. Vatandaşlarımız da bizi teveccüh gösterirler, tercih ediyorlar. Allah razı olsun.
Peki pidenin fiyatı ne kadar?
Fiyatı şu an 8 lira 200 gramı. 400 gram 16 lira. 40 liradan satıyoruz. Tabii standarttır. Genelde aynı evleri tercih ediyoruz. Eriyecek, yağlı olacak.
Ramazan'ın olmazsa olmazı ise badem şekeri. Ramazan'ın gelmesiyle badem şekerindeki satışlarda artış başladı.
Şeylere göre. Badem şekeri Elazığ'da olmazsa olmaz ve Ramazan'da akşam iftardan sonra her zaman atıştırılan bir çerez diyelim. Badem şekerine ilgi her zaman olduğu gibi Ramazan ayında da üst seviyede, yani talep her zaman var.
Ramazan yoğunluğu ilk 15 gün devam edecek. Esnaflar kalan günlerde ise bayram yoğunluğunun yaşanmasını bekliyor.